Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle Minecraft Pocket Edition çekiyoruz arkadaşlar. Video çekmeden önce böyle bir ev yaptım. Şimdi arkadaşlar madene gitmiştim en son. 42 tane redstone çıktı. Şimdi şuradan demirlerimizi alalım. Şeyden gelmiştim, madenden gelmiştim. Video çekmeden önce. 2 dakika oldu. 2 dakika ya 5 dakika falan olmuştur. Şimdi arkadaşlar demirden şuradan şey yapalım. Bir tane bundan yapalım. Alttan ne yapsak? Bir dakika. Aa, mavi şey koyunca. Neyse. Şimdi arkadaşlar bundan hangisinden alayım ya? Bundan alsam bu kaç? 4 6 tane var değil mi? Bir tane bundan alalım. Bir tane de kılıç mı alalım? Tamam, kılıç alalım. Şimdi bir tane kova alalım. Derken hepsi bitti lan. Ay ya, yanlış yere koyduk. Şimdi bunu yanlış yere koyduk. Şuraya koyalım. Çakırı da buraya koyalım. Şu gördüğünüz kömür ağaçtan yapılmış kömür. Bu da normal kömür. Şimdi şu kadar kömürü koyayım. 7 tane ocağımız var. Tamam, şimdilik bunlar kalsın. Şuradan şunu alalım. Buraya da ocak koyalım arkadaşlar. Ocakımızı aldık. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Bir tanesini buraya koyalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yeri koyalım. Şöyle, şunu da şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. <clears throat> Şuradan giyinelim. Kaç dakika oldu? Tamam. Daha 3 dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, alanımız böyle. Şimdi bu koyunu şunu alalım. İlla işlem mi yapacağız ya? Tamam, girdik. Tamam. Bir de bu koyunun ifadesini alalım. Attığımız şey ne yapması ya? Şimdi arkadaşlar gidelim. Ev bence güzel oldu. Bilmiyorum. Size nasıl, yani yorumlara atabilirsiniz. Güzelse ev güzel. Güzel deyin. Yani kötü de kötü deyin. Yani sizin istediğiniz bir ev yapın arkadaşlar. Şuradan şeyi kıracağım. Şu merdiveni kıracağım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ya, ha, tamam. Balta, şuradan baltamızı alalım. Kapıyı kıralım. Veya kapı orada kalsın. Sıkıntı yok. Şu yok. Buradan merdiven ama camlı tarafı da merdiven. Tamam. Şimdi arkadaşlar merdiven koyalım. Şuradan doğru.
Şimdi lan. Şimdi şundan bir tane alalım. Tamam. Bir tane daha merdiven koyalım. Böyle artık çıkarız. Normalde yani güzel, ben beğendim içini falan. Şu alt katı şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Ne bilirsek. Ama onun içinde tahta lazım. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper hızlı gidiyor. Tamam. Şuraya nerede? Tamam, burada. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Bunun altına şey koyacağım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Yani size gelmeyebilir. Şimdi bak gördüğünüz altını hızlı kazıyor ama hemen bitiyor arkadaşlar. O yüzden yani altını sevmeyebilirsiniz ama ben seviyorum. Çünkü hemen kazdığı için ben çok seviyorum. Bazılarını sevmeyebilir, olabilir. Şimdi buraları kazalım. Sesini kısalım arkadaşlar. Ezan okunuyor. Şimdi arkadaşlar kaç dakika oldu bakalım. 8 dakika olmuş arkadaşlar. <clears throat> Şunu basalım.
Şimdi arkadaşlar şurada başka kanallarla oynayabiliriz arkadaşlar. Mesela Oyuncu Oyunda, Murat Oyunda, işte başka kişilerle oynayabiliriz. Şimdi böyle oldu. Meşaleleri koyalım diyeceğim. De şey yapacağız. Neyse şimdilik yukarıda kalalım. Burada sadece cam varmış. Bir dakika. Tamam, geldim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi alt katı yapacağız da ağaç toplamamız lazım. Şimdilik bu kadar ağaç var. Bu kadarla yapalım ama şimdilik bu yeter. Evet. Yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu, bir de bunu alalım. Öncelikle buradan başlayalım. İki bloklu yaptığımız için zıplayamıyoruz. Böyle renkli yapalım. Koyun tüyünden halı yapılıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliriz ama
Hadi.
12 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse kalsın şimdi. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Videoyu kapattım mı belki buraya yaparım. Video ikinci bölümde belki tamamlarım ya videodan sonra tamamlarım. Kapattıktan sonra tamamlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.